Burada trendleri inceleyeceğiz. Bu örnekte yükselen trendi görmekteyiz. Her dip ve her tepe bir öncekinden daha yüksektedir. Trend aşağı yönlü kırılımı durumunda ciddi fiyat düşüşü beklenmektedir. Bir trend çizgisine 3 veya daha fazla dokunuş o çizgiyi güçlü kılar. Buradaki trendimiz ise düşüş trendi. Düşüşteki trende ne kadar çok temas edilir ve o trend aşılamazsa o kadar güçlü hale gelir. Düşüş trendinde yapılan her tepe noktaları bir öncekinden küçüktür. Trendde kırılım yapıldığında orada retest yaptığını görüyoruz. Bu bir direnç noktası aşıldığında ve tekrar grafiğin aynı noktaya temas etmesini ifade eder. Artık orası direnç değil destek olmuştur. Buradaki ise trend kanalıdır. Trend kanalı ne kadar uzun süreli devam ederse o kadar güçlü olur. Bu kanal içerisinde yukarı yönlü bir sahte kırılım var. Sahte kırılım bir fiyat aralığının dışına çıkıp hızlı bir şekilde aynı yere dönmesi olayıdır. Trend kanalında kırılım hangi yöne doğru olursa kuvvetli bir yükseliş veya düşüş beklenir.